Bakayım anneciğim, artık düşmüyor musun? Fatih Selim dizliklerini takmış, patenini giymiş, kaskını da takmış benim oğlum. Ne kadar güzel yürüyecek artık. Hadi yürü bakalım, seni şöyle bir görelim.
Ben de elini.
Fatih Selim patenleriyle nasıl kayıyor? Hoppa! Hafif bir düşüş oldu. Çok minik.
Ama şunda da var.
Onlar senin koruyor zaten, değil mi? Fatih Selim'in patenleri. Ayakta hiç dokunmadan, babası onu tutmadan durabiliyor. Yaşasın. Annem, bravo sana. Ne güzel geliyorsun sen. Ay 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 ay, çok iyi çok iyi çok iyi. Fatih Selim paten kaymayı öğrendi sanırım. <laughs> Dur ben şimdi karşıya gideyim, seni oradan çekeyim. Hadi gel bakalım. <laughs> Fatih Selim savaşa gider gibi geliyorsun. <laughs> Çok komiksin anneciğim. Çok iyi. <laughs> Halının üstünde kaymıyor değil mi?
Ama ayaklarının üzerinde durabilmesi çok güzel.
Hadi.
Başarılı.
Ayaklarının üstünde durmayı başarmış bir Fatih Selim. Bravo benim oğluma. Bravo bravo. Halının üstünde kaymıyorsun.
Dengesini sağlamak çok güzel.
Halının üstünde gitmek çok kolay.
Gel, gel bu tarafa, bu tarafa dönelim, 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 dönelim.
Zaten dön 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 dön. Zaten Fatih Selim düşsen bile başını koruyucu güvenlik önlemlerin alınmış. Dizlerinde var. Bakayım.
Ad, adım
Göster. Acımadı. Evet. Kollarındakini de göster.
Aferin, kalkabiliyorum ya şimdi, başardım bunu bence.
Kollarındakini de göster.
ellerimi de acımadı.
Evet bak kolların dirseklerinde de var.
El.
E, çizik olmadı.
<laughs> Çok güzel.
Elleri düştüğü zaman annesi yara olmasın diye bak böyle görüyor musun? Destekleri var, koruyucu bariyerleri var.
He, düştüğün zaman gerçekten çok güvenli bir paten keyfi olacak bu. Şimdi sürmeye devam ediyor Fatih Selim.
Halının üstüne babacığım, halının üstüne çıkma.
Yavaş annem, yavaş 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 yavaş.
Halının üstünden dışarı çıkma. Halının üstünden dışarı çıkma.
Ben öğrendim.
Tamam, halının üzerine, halının üstünde.
Öğrenecekmiş babası. Dur şimdi sen tut onu dikkatlice. Ay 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 ay. <laughs> Evet.
Ayaklarının üzerine kay, tekerleklerin üzerine gitmeyi öğren, tamam mı?
Git hadi. Tekerleklerin üstünde yavaş yavaş git şimdi. Bak yavaş yavaş yavaş. Evet böyle. Yavaş.
Yapma.
Kendi dengeni kendin sağla. <laughs>
Fren yapıldı.
Fren yapmayı biliyor musun? Hmm, tamam.
Böyle.
Böyle.
Şimdi devam. <laughs>
Toparlayamıyoruz bazen kendimizi ama olsun.
Gel. Kendin gelebilir misin? Bir dakika. Şimdi önce bir dengeni sağla. Düz dur. Dik dur. Evet. Şimdi yavaşça, yavaşça ellerini hafif açarak gel. Kollarını aç biraz. Heh. Dengeni sağlayabilmek için açarak gel. Evet, evet öyle. Bravo. Devam, devam, devam. Sanırım oluyor. Sanırım oluyor. Oldu işte. Tek ay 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 ay.
Yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Yavaş. Yavaş. Yavaş anneciğim.
Durmadı.
<laughs> Acımadı, evet. Çok iyi. Deniyoruz. Yavaş yavaş. Gel. Dikkat. Dikkat dikkat. Dur yavaş çık burada. Parkeye dikkatli çıkmalısın. Dur. Önce dengeni bir sağla anneciğim. Dur. Bak dengeni bir sağla ellerinle. Aç ellerini kenara doğru. Heh, çok yavaş, acele etme. Çok yavaş. Dikkat. Evet yavaş.
Ben tutayım babacığım, ne olur ne olmaz.
Yavaş.
Tutayım.
Babası sen tuttuğun zaman ama dengesini sağlayamıyor.
Tamam hadi bırak.
Sen arkasında dur sadece. Çok iyi gidiyorsun.
Annem bile diyor ki Fatih Selim kullanamaz bunları, daha ufak diyordu.
Evet ben almasını istemedim. Dedim ki Fatih Selim senin için bu biraz erken diye düşünmüştüm. Yavaş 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 gelme üstüme.
<laughs> Annem korkuyor babacığım.
<laughs> Çok çok heyecanlanıyorum ben seni görünce.
Dur, dur annene doğru gidelim.
Dur. Şöyle karşıdan gel. Yavaş.
Hareketlere bak, hareketlere bak.
Hadi gel.
Şöyle.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Yavaş, dengeni çok yavaş sağla. Yavaş. Tamam. Gel gel gel. Gel bakalım hadi. Geliyor geliyor işte, devam.
Yapma ya. Düzgün yap.
Fren yapma.
Şöyle.
Düzgün yürümeye gel. Çalış. Hop. <laughs>
Acı.
Baban tuttu.
Baban seni tutmasaydı acımazdı. Eminim acımazdı. Devam et.
Halı üstü güvenli. Halı üstüne gidebilirsin.
Heh, halının üstünde çok iyisin. Parkenin üstünde de dikkatli olmalısın. Çok dikkatli olmalısın, tamam mı? Hop. <laughs> Hop.
Ama tutundum.
Tutundun, evet. Gördüğünüz gibi Fatih Selim paten kaymayı çok sevdi. Belki dışarıda da sürebiliriz en kısa zamanda.
Hava güzelleşse.
Hava biraz güzel olursa Fatih Selim'le dışarıda paten keyfi yaparız.
Dengemi.
Dengeni sağla, tamam. Çok iyi. Çok iyi dengesini sağlıyor. Çok eğlenceli bir paten maceramızın sonuna geldik. Fatih Selim bu maceralarda daha güzel, daha profesyonel olarak devam edecek. Şimdilik herkese hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere çocuklar. Bay bay da yapar mısınız? Bay bay yapıyor benim oğlum.